Ahmet?
Bir sürü şey yedim.
Tüm meyveleri yedin ha?
Kalmadı.
Ne yedin lan?
Başka bir şey kalmadı.
Gel bakalım ne varmış karnında.
<laughs> Karnım var. Karnım.
İçinde her şey var. Hop, burası da dolu. Tüm meyveleri, sebzeleri yedi Ahmet. Topaç gibi oldu. Hani bir şey yemiyordu Ahmet. Her şeyi yiyor. Gecenin bir yarısı oyun oynuyoruz hala bu saatte. Birazdan yatacağız. Herkesin uykusu geldi. Boşalt bakayım Ahmet. Evet, Ahmet'in içinden çıkanlar. Dur ben açayım dur. Huşt. Her yerine kaçmış lan. Var mı lan hala? <laughs> Ne oluyor lan? Burada da var bir tane. Yakala. Yakala yakala yakala. Yakala yakala yakala. Hop, aç ağzını. Huşt.
Hadi biraz daha oynayalım.
Biraz daha uyuyalım.
Hayır, biraz daha oynayalım.
Uyuyalım bence. Gecenin bir yarısı oldu.
Oynayalım.
Herkes uyudu oğlum.
Birazcık oynayalım ya.
Tamam oynuyoruz tamam. Kızma, sinirlenme.
Otur, otur, otur.
Otur. Otur hadi otur. Evet, şimdi ne yapacağız?
Elma. Şimdi bunları pişireceğiz. Al mısır.
Mısır mı?